Peki bu enerjinin gölgesinde dikkat etmeniz gerekenler neler olabilir? Değnek Prensi bazen aceleci davranmaya, detayları gözden kaçırmaya da işaret edebilir. Heyecanına kapılıp plan yapmadan adım atmak yerine bir an durup iç sesinizi dinlemek faydalı olabilir. İşte burada ikinci kartımız devreye giriyor. Şimdi odaklanman gereken alanı, günün derin mesajını birlikte keşfetmek için ikinci kartımıza geçiyoruz. Bakalım evren, Değnek Prensi'nin bu ateşli enerjisine nasıl bir rehberlik sunacak? İkinci kartımızı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart Ermiş. Gerçekten çok güçlü bir mesaj var burada. Değnek Prensi'nin o patlayan enerjisiyle başlatılan hareketin şimdi Ermiş ile çok farklı bir boyuta taşındığını görüyoruz. Hani bir şeylere başlama heyecanı olur ya Yay burcu, senin enerjinle hemen harekete geçmek istersin, yeni bir macera, yeni bir keşif, belki yeni bir seyahat hayali. Fakat işte tam burada evren diyor ki, bu hareketin, bu enerjinin ortasında bir durmak lazım. Ermiş sana bir sessizlik, bir iç gözlem çağrısı yapıyor. Sanki hayatın hareketliliği içinde kısa bir mola vermek, içindeki sesi dinlemek, kendine gerçekten ne istediğini sormak gibi. Bak, Ermiş kartı genellikle bir arayış, bir içsel yolculuk anlamına gelir. Elinde bir fener tutar ve karanlıkta yolunu arar. Bu fener aslında senin iç ışığın, sezgilerin ve gerçek ihtiyaçların. Bazen dışarıdan bakınca her şey çok heyecanlı görünebilir. Yeni projeler, yeni insanlarla tanışmak, özgürlüğüne özgürlük katmak isteyebilirsin. İşte burada Ermiş sana şöyle diyor. Tüm bu dışa dönük hareketin ortasında bir an için dur ve içindeki gerçeğe bak. Ermiş sana bir sessizlik, bir iç gözlem çağrısı yapıyor. Sanki hayatın hareketliliği içinde kısa bir mola vermek, içindeki sesi duymak, kendine gerçekten ne istediğini sormak gibi. Bak, Ermiş kartı genellikle bir arayış, bir içsel yolculuk anlamına gelir. Elinde bir fener tutar ve karanlıkta yolunu arar. Bu fener aslında senin iç ışığın, sezgilerin ve gerçek ihtiyaçların. Bazen dışarıdan bakınca her şey çok heyecanlı görünebilir. Yeni projeler, yeni insanlarla tanışmak, özgürlüğüne özgürlük katmak isteyebilirsin. İşte burada Ermiş sana şöyle diyor. Tüm bu dışa dönük hareketin ortasında bir an için dur ve içindeki gerçeğe bak. Gerçekten ne istiyorsun? Gerçekten hangi yol senin için doğru? Hayatının şu anında belki de çok fazla seçeneğin var. İyimser ve maceraperest bir yay olarak her şeye atılmak cazip geliyor olabilir. Fakat Ermiş kartı sana bir adım geri çekilip yalnız kalmayı, kendinle kalmayı ve kendi iç sesini dinlemeyi öneriyor. Belki şu an hayatında bir karar aşamasındasın. Atılmak istediğin yeni bir iş fikri, yeni bir eğitim planı, belki de bir yurt dışı deneyimi var. Değnek Prensi ile bu fırsatlar önünde açılıyor. Ama Ermiş diyor ki dışarıdan gelen tavsiyelere, toplumsal beklentilere ya da sadece anlık heyecanlara kapılmadan önce kendi felsefeni, kendi doğrularını bul.
Çünkü senin için en büyük değer özgürlük ve kendi yolunu çizmek. Ancak tüm yol ayrımlarında her hareket öncesinde bir içsel durup düşünmek gerçekten sana iyi gelecek olanı seçmeni sağlar. Bu kart maceranı bilinçli bir hale getirmeni istiyor. Mesela son zamanlarda bir şeye çok heves ettin diyelim. Bir anda planlar yaptın, hatta etrafındakilere anlattın. Şimdi Ermiş sana diyor ki bu hevesinin arkasında yatan gerçek motivasyonu düşün. Dışarıdan gelen övgüye mi yoksa gerçekten kendi iç yolculuğuna hizmet edecek bu adım? Yay burcunun doğrucu tarafı burada çok işine yarayacak. Çünkü kendine dürüst olmak içsel yolculuğunda en kritik adım. Ermiş sana diyor ki başkalarının fikirlerinden önce kendi felsefene, kendi değerlerine bak. O meşaleyi eline al, kendi karanlığını aydınlat. Belki de yalnız kalmak, sosyal çevrenden bir süre uzaklaşmak, kafa dinlemek tam sana göre bir çözüm olacak. Meditasyon, doğada tek başına uzun yürüyüşler, hatta bir günlüğe içini dökmek, bunlar Ermiş'in mesajını hayatına taşımak için harika yöntemler. Kendi rehberin olmaya izin vermelisin. Dışarıda ne kadar hareket olursa olsun gerçek yolculuk içeride başlıyor. Ve sen özgür ruhlu bir yay olarak en büyük maceranı kendi içinde bulabilirsin. Şimdi Değnek Prensi'nin o dışa dönük ateşiyle Ermiş'in içsel dinginliğini birleştirdiğimizde ortaya çok güçlü bir rehberlik çıkıyor. Bir yandan yeni heyecanlara açık olmak ama diğer yandan adımlarını bilinçli, düşünerek atmak. İşte günün düğümü burada atılıyor. Belki de sıradan bir gün gibi görünen bugün, içsel bir dönüşümün çok önemli bir kararın eşiğinde olduğun bir gün. Kararlar, maceralar ve fırsatlar kapıda. Ama hangi yolda gerçekten mutlu olacağın, hangi maceranın sana en çok anlam katacağını bulmak için iç sesine kulak vermen gerekiyor. Kendi hikayenin filozofu olmalısın. Peki bu içsel yolculuktan çıkınca seni hangi enerji, hangi rehberlik bekliyor dersin? Şimdi üçüncü kartımıza geçeceğiz. Bakalım bu iki güçlü temanın ardından evren sana nasıl bir kupa kralı mesajıyla yol gösterecek? Ve şimdi sıra geldi günün son kartına. Üçüncü ve en önemli rehberlik kartımızı çekiyorum. Bakalım evren bu iki güçlü karttan sonra bize ne fısıldayacak? Ve işte karşımızda Kupa Kralı. Gerçekten çok etkileyici bir final kartı. Kupa Kralı'nın enerjisi derin bir içsel bilgelik ve duygusal olgunlukla bağlantılıdır. Bu kart sana şunu söylüyor. Duygularının farkında ol, onları saklama, yönet ve kabul et. Kendinle ilgili büyük bir içsel dengeye ulaşma zamanı. Bugün duygularının rehberliğinde hareket etmek sana yol gösterecek. Şimdi ikinci kartımız Ermiş'in gösterdiği o içsel yolculuk ve yalnızlık ihtiyacından çıkarken Kupa Kralı sana bir adım daha atmanı öneriyor. Yalnız başına düşündüklerini, hissettiklerini şimdi dışarıya yansıtmanın tam zamanı. Yani iç dünyanda bulduğun cevapları çevrenle paylaşmaktan çekinme. Belki de bir süredir kendini ifade etmekten, duygularını açıkça ortaya koymaktan kaçınıyordun.
Ama Kupa Kralı diyor ki, duygularını korkmadan sağlıklı sınırlar içinde paylaşınca asıl güç sende olacak. Bunu yapmak için öncelikle duygularını kabul et, onları yargılamadan dinle. Sonra da yakın çevrendekilerle, sevdiklerinle veya iş ortamında dahi kalbinden geçenleri açık ve samimi şekilde paylaşmaktan çekinme. Çünkü gerçek bağlar samimi duygularla kurulur. Sevgili Yay, özgürlük karakterinin yanında bazen sorumluluklardan kaçmak sana cazip gelebiliyor, biliyorum. Fakat bugün Kupa Kralı sana olgun bir yaklaşım sergilemeni öneriyor. Duygularını bastırmak ya da yok saymak yerine onları sahiplenmek sana gerçek bir içsel özgürlük verecek. Atacağın adımlarda önce kendini sev ve kabul et ki başkalarını da aynı derinlikte sevebil. Sezgilerine güven, içinden gelen sesi dinle ve duygusal dürüstlüğü elden bırakma. İyimser yapınla etrafındakilerin de duygularına ışık tutabilirsin. Şunu yap. Bugün en az bir kişiyle içinden geçenleri yargılamadan açıkça paylaş. Şundan kaçın, hislerini saklamak ya da küçümsemek. Unutma, duygularını ifade etmek seni zayıflatmaz, aksine daha güçlü hissetmeni sağlar. Bugün seçtiğimiz 3 kartın mesajlarını bir araya getirdiğimizde hem burcunun özgür ruhuna hem de bugünün enerjilerine çok güzel bir uyum yakaladığımızı görüyoruz. Değnek Prensi ile güne heyecan dolu, hareketli ve yeni fikirlerle başlıyorsun. İçindeki maceraperest ve iyimser taraf seni yeni kapılar açmaya, fırsatları yakalamaya ve cesur adımlar atmaya davet ediyor. Değnek Prensi aslında senin yaşamı kucaklayan, risk almaktan korkmayan felsefi yanını öne çıkarıyor. Burcunun doğrucu ve özgür yapısı bu kartın enerjisiyle birleşince bugün kendini daha cesur ve kendinden emin hissedebilirsin. Günün ikinci kartı olan Ermiş, sana derinleşme ve içsel keşif yapma fırsatı sunuyor. Gün boyunca dış dünyanın koşuşturmacasından bir adım geri çekilip kendi iç sesine kulak vermen çok kıymetli olacak. Ermiş kartı, dışarıdaki cevabı aramak yerine içsel bilgeliğine güvenmeni öneriyor. Sen zaten doğal olarak meraklı, araştırmayı seven bir insansın. İşte bugün bu merakını kendi iç dünyana yönlendirmek sana hem huzur hem de yeni bir bakış açısı kazandıracak. Ermiş kartı, burcunun felsefi ve gerçekçi tarafını besliyor, sana kendinle baş başa kalmanın ve içsel dengeyi bulmanın tam zamanı olduğunu hatırlatıyor. Son kartımız Kupa Kralı ise bütün bu süreçlerin sonunda duygusal olarak olgunlaşacağının ve çevrene ilham olacağının işareti. Kupa Kralı, duygularını dengede tutan, başkalarını anlayan ve empatiyle yaklaşan bir rehber niteliğinde. Bugün hem kendi içsel yolculuğundan hem de dışa dönük cesur adımlarından aldığın güçle çevrene çok daha yumuşak, kapsayıcı ve motive edici bir enerji yayabilirsin. Senin açık sözlülüğün ve iyimserliğin Kupa Kralı'yla birleşince etrafındaki insanlara ilham kaynağı olman kaçınılmaz. Duygusal dengeni bulduğunda çevrendekilere de daha iyi destek oluyorsun.
Eğer bu rehberlik bugün seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hangi kartın sana en çok dokunduğunu yorumlara yazmayı unutma. Senin geri bildirimin benim için çok değerli. Yarınki videoda ise yepyeni bir döngünün kapılarını aralayacağız. Bir sonraki kart açılımında özellikle beklenmedik bir gelişme ve seni şaşırtacak bir mesaj var. Günün enerjisini birlikte keşfetmek için bizi takip etmeyi unutma. Her zaman hatırla, sen bir yolculukta yalnız değilsin ve her yeni gün sana kendini yeniden keşfetme şansı sunuyor. Sevgiyle ve ışıkla kal.